Merhaba arkadaşlar.
Ben ge- dur dur dur.
Mert and Semih Gaming'den herkese merhabalar. Ben Mert ve de Semih'le bugün Minecraft oynuyoruz.
Arkadaşlar ben game mode'dan birazcık torç alayım.
Tamam abi sen bilirsin.
Torç alayım birazcık ya. Hiç torç yok çünkü etraf çok karanlık. Siz iş, bir şey görmezsiniz. Ondan korkuyorum ben.
Ben ondan değil, zombilerden korkuyorum.
Etrafı ışıklandırayım. Bak zaten hiçbir şey yokmuş şeyde.
Tüh, Allah belanızı vermiyor. Oo abi buraya gelsene. Semih burada yaşanır ya.
Oo. Dur ben bir brightness arttırayım abi.
Ne oldu?
Zombi sesi geliyor ama neyse.
Ne?
Zombi sesi geliyor.
E gelsin. Çok çok yeriz.
Adamsa gelsin.
Çok çok üstüne osururum. Eti, etini versin.
Adamsa gelsin. Allah creeper.
Creeper!
Ananın korktum lan.
Allah senin belanı vermiyor Creeper.
Lav var burada, atlayayım mı?
Hayır lan, yanındayım çünkü. Abi yemeği sonra yersin.
Benim acı acı ölümümü göreceksin. Muhahaha.
Zıbar lan. Ben de vurmazsam.
Bana vuramazsın ki P V P açmadın.
Açtım.
İyi. Dur bir dakika deneyeceğim. Açmamış.
Lan vuruyorsun lan, yeter.
Vuruyor, vurdun mu lan?
Vurdun.
Hiç lag girmiyor ha, bu çok iyi.
Abi bana fazla vurma çünkü ben anca. Ay ay.
Ananın çıkamadım.
Arkadaşlar benim karakterim hala aynı şekilde Hacivat şeklinde.
Festivat.
Hacivat. Neredesin lan?
Hafif kastı, hafif kastı dur.
Tamam abi, sorun olmaz öyle.
Tamam, hiç hiç sorun yok. Allah! Oha, koyuna tek attım.
Aa kömür. Kömür buldum.
İmam Power'la. Hani nerede?
Oo!
Dur, respawn'a tıkladın mı?
Geldim geldim.
Tıpıpız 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 tıpıpız.
İsmimle dalga geçme lan.
Aa kömür. Yeah. En azından bir şuraya atlarım lan, değil mi? Dur. Dur yanına T P olacağım. Sakın düşme aşağı. Dur. T P tıpıpız. Dur. İsmin ne Hacivat'a benziyor ha. Ananın düştüm ya.
<laughs>
Ananın öldüm. Oraya yol yapacağım ben ya.
Manyak bu adam.
Dur tıpıpız dur. Mal tıpıpız. Dur lan dur.
O paylaşacağız zaten, birlikte kullanacağız bu kömürleri.
Ya ben yardım ediyorum. Bana ne kömürden. Allah, adam yol yapmış ya. Parkurda adam uçuyor.
Tıpıpız tıpıpız tıpıpız. Tıpıpız tıpıpız.
Tipiz oğlum, bu tipiz tipiz. Tipiz abi, tipiz.
Tipsiz.
Adam kaçıyor ya. Adam uçtu.
Ma lan buraya düştüm.
Manyak. Allah aşkına kaç tane şey aldın?
Tıpıpız tıpıpız. Aha. Kömür.
Taşlara bu arada ben de kazayım ya. Arsız olmuyor. Oo, arkasında sanki mağara var. Hele mağara var.
Aynen mavi. Sen oraya git, ben burada kömürleri kazayım, torç falan yapayım.
Abi gel beraber kazak işte. Kömür madenine düştük lan.
Bak kırk sekizde bitireceğiz bu videoyu, tamam mı?
Saat kaç şimdi?
Çünkü ben zaman tutmadım. Zaman tutmayı unuttum.
Arkadaş yakında Saints Row dört'ü ve şeyi çekeceğim.
Gel. Dur dur dur, ben torç yapayım abi.
Ee, ne denir oyunun ismi? Niye kastı lan? Lan kasıyor.
Allah skeleton.
Bir dakika. Niye kastı bu?
Aa, öldürdüm. Dur seni yanıma tepeleyim.
T P'leme lan, bir dakika kastı. Hızlı.
Allah. Korktum lan. Abi yemek ihtiyacımız var ya bizim. Etrafa aha demir varmış, görmemişim abi.
Her neyse tamam, düzeldi.
Demir varmış, görmedim yani. Vallahi gözüm kör benim.
Allah! Speaker! Bücük! Bir yerde bücük var.
Gel lan bura. Sen benim arkadaşımın ne hakla korkutuyorsun?
Gel lan bırak. Allah!
İskelet! İki tane. Helal.
Şeref, oha!
Bana niye vuruyorsun?
Lan yok lan, ben vurmadım, başkası ateş ediyor da.
Dur sen git oradakiler adamları temizle, ben şu kömürleri toplayayım abi.
Torç versen?
Al birkaç tane torç, al hepsini al. Bende daha çok var abi.
Altı tane mi verdin? Fakir.
Kaç tane verim oğlum? Bende kaç tane var sanki? otuz iki tane var bende.
Creeper çıkarsa yalnız benim anam bellir.
Şu an yaptım. otuz iki tane torç yaptım abi.
Oo, full item mıdır nedir, demir midir?
Item mıdır? Nedir? Demir midir?
Ya neyse işte, gel abi ya. Full item demir var. Gel de kazak. Bereketli çıktık arkadaşlar. Bereketli başladık ilk bölüme.
Videolarda çok kısa olmuşsa birleştirirsin değil mi?
E abi birleştiririm.
Gel gel gel.
Ay.
Parçalayacağım zaten ben bunları.
Aha demir.
Aa değil mi ya? Full demir abi ya. Sen gaz, ben etrafa bakayım. E, tamam bir şey yok.
Sen kömürleri al. Kömürleri al, kömürleri.
Abi ballıyız ya bugün. Ramazan ya.
Aynen.
Abi ne Ramazanı, bayram. Abi sen tepelere bakmayın ha. Tepelerde full demir var. Adam tepeleri almadan gidiyor.
Abi ben, ben hiçbir şey bakmıyorum. Sen kömürde gözüm benim. Kömürden başka bir şey görmüyor gözüm.
Oğlum demir mi önemli, kömür mü ya?
O madende yemek çıksa ne güzel olur ha. Madende çok acıkırım.
Mantar var işte, ne güzel. Mantardan yemek yapıyor.
Mantarı ne yapacağım?
Ma çorba yapayım.
Senin canın herhalde çorba çekti.
Ha. Lan yine speaker. Ya yeter oğlum, ben bu speakerları sevmiyorum ya.
Sesi mi geldi?
Ha.
Tamam gel çıkalım, maden bitti. Bereketsizmiş.
Neyse biraz da olsa da demir bulduk ya.
on tane var bende. O demirleri harcamayalım. Ne yapıyorum? Ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Biriktirelim demirleri. elli tane falan olunca şey yapalım.
Ne?
İkimize de set yapalım demir.
Kılıçlar taştan mı?
Kılıçlar taştan iyi abi. Zaten kılıçları çok kullanmayacağız.
Allah pardon.
Ya, ya ne vuruyorsun abi ya?
Abi ne yapayım, kazmaya çalışıyorum. Yine
Aha akşam olmuş.
team set mi yapsak ya da direkt ben eve T P L de beni al.
Yok yok. Dur ben kill çekeyim bir.
Ne oldu lan? T P L beni.
Dur bana lag girdi herhalde, yok girmemiş.
Tam yanındayım, geldim geldim.
Yat.
Eve meşale falan mı koysak ya?
Yat sen, hemen koyarım sonra. Ya abi gereksizi yapma da yat işte.
Diğer bölümü hatırlıyor musun?
Evet.
Yazdıklarımı. Mesela şu.
Dur.
<laughs> Ev küçük mü oldu ya?
Zombi yanıyor. Zombi.
Allah zombi.
Zombi.
Gel. Oha ileride de Enderman var. Allah Enderman ışınlandı.
Hı, Enderman. Ananın Enderman. Bakma.
Niye lan?
Aa, Rotten Flesh.
Allah arkamda.
Deyip dalacağım lan. Adam mı?
Ya yeter ha.
Adam mısın lan? Adam mısın? Gel gel gel, adam mısın? Kime adam? Aha iskelet var orada. Ya adamsan gel ya.
Oğlum.
Anca bağırırsın zaten.
Lan bende tuhaf.
Adamsan gel.
Semih.
Heh.
Bende tuhaf tuhaf sesler çıkıyor. Şu an seyirciler belki duyar da.
Enderman bağırıyor işte.
Benim şu an nedense kastı.
Bundan ister misin? Bundan ister misin?
Bir dakika abi, kastı ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, nedense kasıyor.
Zombi eti ister misin, zombi eti? Zombi eti ister misin, zombi eti?
Bir dakika abi, bilgisayar kastı.
Benimki kasmıyor, seninki kasıyor, bana nasıl iş? Bana potato nereden geldi? Bana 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 neyse. Bak al, osuruk yapan et.
Abi kasmayan oyun nasıl kastı lan?
E S C'ye bas.
Ha.
Video settings'e gir.
Ha.
Bir dakika ben de gireyim. Seninki Türkçe mi?
Ha.
Orada şey uzak renk sağ, sağ üstteki ayarlardan düşür şeyi.
Görüş mesafesi mi?
Evet onu düşür birazcık, dört falan yap. dört beş falan yap.
Tam sekiz yeter. Tamam.
Bak sana çürüget attım.
Hani nerede?
Attım.
Arkadaşlar bu tekniği lütfen denemeyin. Ağaçlar soluyor. Yapayım mı Semih?
Göreyim mi ben işini?
He. Semih leş gibi kokuyor kardeşim, yapma.
Oh.
Semih yapma.
Oh.
Oh oh oh, çevreye zarar.
Oh. O arada da şu koyayım direkt.
<laughs>
Oh.
Oh oh, taze taze koku.
Oh. Oh, X P dalak. Oh. Sıra sıra sıra. üç saniye vardı.
Efendim. İşim var. Oh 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 oh. Rahatladım lan.
Name, hame, name.
Dur biraz video ayarını.
Name, hame.
Ay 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 ay.
Name, hame.
Ha, dokuz olsun. dokuzda daha iyi olur benim için ha. Tamam, dokuzda kalsın. Aa tavuk kıt kıt kıt.
Tavuk.
O tavuk benim.
Tavuk.
Vermem. Oh yumurtasını da
Tavuk. Ben aldım yumurtasını za.
sen mi aldın?
He.
Ha, terbiyesiz yumurta çekiyor adamın canı. Bak gelme. Bana bakma. Bakma. Yapma.
Oha adam öldürecek beni. O ikimiz de.
<laughs>
<laughs> O nasıl oldu lan?
İkimiz de öldük.
<laughs> O nasıl oldu lan?
Ben de anlamadım.
Dalma dalma.
Yani.
Dur gel P V P yapalım.
Ya.
Dur. üç, iki, bir başla.
Neredesin lan? Allah belanı vermeye. İnsan bir şerefsiz. Bekle geliyorum. Lan dur lan. Al işte.
<laughs> Taş kılıç yapacaktın değil mi?
Ee, kürek yapacağım, kürek. Etrafın evini kazacağım.
Kürekle mi dövüyor?
Evin etrafını kazacağım.
Ha, aynen aynen bende kürek var, kazanmıyor. Bu arada ev nereye gitti? Ha.
Buradayım manyak.
Heh, evin önü açıldı lan.
Aa lan.
Lan evin önü.
Sen devam et, kapat oraları.
Creeper'ın teki geliyormuş, ev patlatıyormuş.
Ben arada onu söverim.
Tam burada bitir videoyu, burada bitir.
Arkadaşlar bu kaçıncı bölüm olur bilmiyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve de yorumları unutmayın sakın. İyi günler.